Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben de Levent arkadaşlar. Bugün ee, ne oynuyoruz? Oynamıyoruz. Şey, şey çekiyorum. Bu videomuzun konusu arkadaşlar, e, kendime bir Origin hesabı açtım. E, bununla ilgili bir video. E, Levent beş yüz kırk bir ekleyebilirsiniz. Saçım. Yok, videodan önce saçım bok gibiydi o yüzden. beş yüz kırk bir ekleyebilirsiniz. Şu resim. Şu gördüğünüz resim. My Games'te arkadaşlar gördüğünüz gibi FIFA on altı demo var. Ee, şu an indiriyorum sizlere yarın bu videoyu çekmek için indiriyorum. Ve yarından sonraki günleri çekmek için indiriyorum. Ee, arkadaşlar siz de orijine e, kayıt olmak istiyorsanız aşağıda linkleri bulunmakta. Ee, ve ayrıca YouTube kanalıma abone olmak için gene aşağıda linkleri var. Ya da videonun hemen en altında ya da yanında falan bir tarafında abone ol butonu var, oraya tıklarsanız sevinirim. Ee, bugün sevinirim arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi indirdim. İndiriyorum tabii, yüzde dokuz oldu. Bir saat, bir saat değil de arkadaşlar, on dakikada önce falan başladım. Şimdi dokuz oldu, yüzde dokuz oldu. Çok hızlı iniyor arkadaşlar. Girmek isteyenler için iki saat anca izin veriyor işte, yani iki saat e, de iniyormuş. Onu fark ettim. Bana FaceTime'ım geldi. F on altı indiriyorum. E, sitemizde F on altı, ay F on altı demiyorum ya. Facebook adresimizde verdim bunu. Birkaç arkadaş iki saatte falan ya dedi, bende de var dedi. Ona göre işte yani iki saat dediler. iki saatte bakalım inecek mi? Ee, bu arada yirmi abone olduk arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Burada şeyim bulunmakta. Şurası da bir sansürlü arkadaşlar. Şu yer bütün sansürlü. Tabii arkadaşlar bulunduğu yer varsa orayı da sansürleyeceğim tabii. Biraz onu indiriyorum zaten. Ee, şu anlık chat sıfır ya da friends falan sıfır. Ee, friend friend diyelim. Ben bir ara bir kaç falan bulurum. Ya ne Xbox'ım var ne de P S M var abi. Niye ekleyeyim ki? Secret Friends bilmiyorum. Yoktu diye tahmin ediyorum. Mine lock lock. What? Chat rooms. Afası bir yazalım artık. Bilmiyorum. Denedim öylesine. Arkadaşlar bu videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sakın hoşçakalın. Ben paylaşmayı unutmayın. Bye.